Döner fiyatlarının artmasına tepki gösteren bir sosyal medya kullanıcısı "Lütfen Bay Scholz, döner fiyatlarını düşürün" diye yazdı. Resmi cevap gecikmedi. Almanya'da popüler yemek arasında yer alan döner fiyatlarının artması sosyal medya tepkileri beraberinde getirdi. Eleştirilerin ardından Almanya hükümetinin resmi Instagram hesabından açıklama yapıldı. Döner fiyatlarının Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte artan maliyetler nedeniyle yükseldiği belirtildi. Geçtiğimiz günlerde hükümetin Instagram hesabından yayınlanan açıklamada federal hükümet küçük girişimcilere yakıt fiyatı indirimi konusunda yardımcı oluyor, dönerciler gibi. Bunun sonucunda döner ucuzlayacak mı? Bu henüz kesin olarak söyleyemeyiz ifadeleri kullanıldı. Bir Instagram kullanıcısı "Lütfen Bay Scholz, döner kebap fiyatlarını düşürün. Bir döner için dokuz euro ödüyorum ve organik bile değil" dedi. Başka bir kullanıcı ise "Bir öğrenci olarak her gün döner kebap almak neredeyse imkansız. Bu yüzden sizden indirim yapmanızı istiyorum" diye yazdı.